Evet arkadaşlar, 17-21 Mart haftası ile ilgili önemli seviyeleri paylaşacağımız yayınımıza hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul tarafında geçtiğimiz hafta özellikle bu yılın ilk al bekle moduna geçildi. 12 Mart itibariyle momentum, tabii momentumdan bahsediyorum. Daha önceki oluşmuş olan 3 tepe 3 dip ve fake düşüşün ardından başlayan sert yükselişin özellikle momentumu da kazanmasıyla birlikte 10.556 puan üstünde oldukça iyi bir haftayı geride bıraktık geçtiğimiz hafta diyelim. Ve önemli seviyelerle şimdi bakalım enstrümanlara. Evet, ilk enstrümanımız Borsa İstanbul tarafının yol haritası olacak. Haftalık olarak baktığımız zaman özellikle Borsa İstanbul'un grafiğine baktığımız zaman bu haftaki momentum kazancının başlangıç seviyesi 10.978 puanın üstünde. Eğer geçip yerleşirsek yukarıda 11.116 kopuş bölgesi ve haftanın ilk muhtemel hedefi de 11.142 olacak. Bunlar 10.978 puanın üstünde gerçekleşecek kazançlar. 10.978 ile 10.701 arası belirsiz piyasa koşulları hakim olacak. Momentum kaybı eğer borsada bir düşüş, bir düzeltme başlayacaksa eğer 10.701'in kırılımı ile başlar. Çöküş bölgesi de 10.562 ve muhtemel negatif hedefte 10.311 seviyesi olacak Borsa İstanbul yol haritasında diyelim. Ve hemen VİOP tarafına geçelim. VİOP tarafının da yol haritası bu hafta şu şekilde olmalı. VİOP tarafında momentum kazanma seviyesi 12.621 ve üzeri olacak kalıcılıkla birlikte. Kopuş seviyemiz 12.753 ve haftanın muhtemel ilk hedef seviyesi 12.868 puan. 12.621 ila 12.357 puan arası flat bölge. Short pozisyonlar kazanacaksa eğer 12.357'nin kırılımıyla başlayacaktır. Çöküş başlangıcı 12.224 ve ilk hedef, muhtemel hedef 12.108 puan olacak VİOP tarafının haftalık yol haritasında diyelim.
Ve hemen geçtiğimiz haftanın flash enstrümanlarından ons altın tarafına geçelim. Ons altın tarafında 3005 ile yeni bir rekor kırıldı. Bu haftada geniş bir white channel kanal görüntüsü var. Çünkü geçtiğimiz haftayı oldukça volatilite yüksek bir şekilde geçirmiştik ons altın tarafında. Bu hafta momentum başlangıç seviyemiz 3018 olacak. Dediğim gibi ATR'lar çok yüksek olduğu için önümüzdeki hafta ile ilgili seviyeler çok volatilitesi yüksek bir açıda görünüyor. Çok oynak bir haftaydı geçtiğimiz hafta. Aralıklar çok uzun. Dolayısıyla çok dikkatli olmak lazım. Yukarıda 3018'in üstü yeni rekorlar kırarak kopuş bölgesini işaret eder. 3052 ve üzeri. 3018 haftanın pozitif başlangıç seviyesi olacak. Kapanış 2984. Momentum kaybı eğer ons altında geri çekilme olacaksa ilk adım 2949 puan ile başlayacak ve ilk çöküş alanı 2915 bölgesi dikkatlice takip edilecek alanlardan bir tanesi diyelim. Ve son olarak Bitcoin tarafı tabi 108.000 civarından gelen satışların devam etmesiyle birlikte özellikle Bitcoin tarafında 76 binler test edildi ve bu haftanın önemli seviyeleri satış pozisyonları son seviyesi, yani burada 86.413'e kadar yükselişten bahsedemeyiz. 86.413'ün üstü pozitif. Yukarı momentum başlangıcı 88.754 ve ilk hedefte 91.108 olması beklenir. Tabii yukarı devam edebilir ama bunların hepsi 86.413'ün aktif olmasıyla başlayacak. Satış pozisyonları yeniden 81.704'ün altı kırılımıyla hızlanır. Çöküş bölgesi 79.000 ve muhtemel ilk kar al hedefi 77.000 civarında oluşacaktır diyelim. Evet, borsalardaki önemli hedefler bu şekilde söyleyebiliriz. Özellikle tabii Borsa İstanbul'da yeni zirvelere gidecek miyiz? Bunu az önce anlattığımız seviyelerle bu mümkün olacaktır. Dolayısıyla özellikle Borsa İstanbul tarafında baktığımız zaman şöyle bir görüntüyle de karşı karşıya kalabiliriz. Bu seviyeler gerçekten büyük önem taşıyor. Tüm hafta boyunca bu seviyeler geçerli olacak diyelim.
Çok güzel bir momentum başlangıcı oldu. Herkesin tabii şu alandaki hareketlerden dolayı kar almayınca düştüğü için uzun süredir herkeste bir yükseklik korkusu oluşmuş durumda. Fakat piyasa yapıcıda herkesin bu şekilde beklediği durumu kendi lehine çevirerek hiçbir düzeltme yapmadan devam ettiğini gördük. Dolayısıyla özellikle BIST 30 hisselerinde yer alan yatırımcıların geçtiğimiz haftayı çok iyi bir kazançla tamamladığını gördük. Dolayısıyla BIST 30, BIST 50 bunlarda hareket gerçekten iyi bir hareket var. Dolayısıyla ilk önce büyük hisselerde sonra da yan kağıtlarda trendin olgunlaşması beklenebilir. Dolayısıyla hafta içi Twitter'da da belirttiğim üzere 4 Nisan, 7 Nisan o tarihe kadar pozisyon korumak, herhangi bir tabii çok ekstra siyah kuğu etkisi yaratacak bir haber olmadığı sürece Borsa İstanbul'da kârda oturmak lazım diye bir tweet atmıştım. Dolayısıyla 4-7 Nisan'a kadar da kıpırdamadan özellikle alabildiğimiz kadar bu trenddeki kar rasyosunu pozitif bir şekilde sağlamak gerekiyor. Bu değişimleri de çok iyi trendlere ayak uydurmak gerekiyor. Trendleri çok iyi takip etmek gerekiyor. Oldukça zorlu bir iş ama kârda da oturmak burada büyük bir sanat. O yüzden piyasa değişkenliklerinde son 6 aydır piyasanın yatay testere aşağı yönlü seyrini Borsa İstanbul önemli direnç seviyelerini geçerek geride bıraktı. Yani bu değişimi kendi stratejilerinizde de yapmanız gerekiyor. Çünkü artık mevsim bahara dönmüş durumda. Dolayısıyla 10.200'ün geçilimiyle yukarıda başlayan trendin yeni rekor seviyelere kadar sürmesi beklenir. Zaman aralığım 7 Nisan'a kadar biraz rahat davranabilirim. Ama 7 Nisan civarı trendin tepe yapma ve konsolidasyon yapma durumu söz konusu olabilir. Bunu da yakinen takip ediyor olacağız. Herkese yeni haftada bol kazançlı bir hafta diliyorum. Haftaya yeniden görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.